Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'e Stock to Flow model grafiğimiz var ve bu grafik bizlere önümüzdeki günlerde ve aylarda Bitcoin'in fiyatının nasıl fiyatlanabileceğini ve uzun vadede bu grafiklerin bizim için nasıl daha sağlıklı olduğunu, yükselişleri nasıl daha iyi görebildiğimizi gösterecek bir grafik. Bunun detayları hakkında konuşacağız. Aynı şekilde Bitcoin'de dokuz yıllık bir grafiğimiz var. dokuz yıllık bir modellememiz var. Bitcoin dokuz yıl sonra hangi fiyat aralığında olabilir ve uzun vadenin size nasıl kazandıracağını, aynı şekilde HODL yönteminin düşüşlerde stres etmemeniz gerektiğinin sizlere kanıtını bir nevi göstermiş olacağım. Aynı şekilde birden fazla Bitcoin tutan adreslerin sayısı Mart ayından beri yaklaşık olarak artmakta. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Ve bu da bizim için gayet olumlu bir durum. İnsanlar tutmayı yeğliyorsa bu da yükselişlerin bir nevi tetiklenebileceği anlamı taşır bizim için. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Aynı şekilde ısı tahtalarımız var. Isı tahtalarında son durumlar neler? Bunlar hakkında konuşacağız. Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominansa ve dolar endeksine değinip videoyu bitirmiş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar, stok akış modeli bana ne diye soracaksınız. Stok akış modeli en basit açıklamasıyla stok akış modeli belirli bir kaynağın bolluğunu ölçmenin bir yoludur. Stok akış oranı rezervlerde tutulan kaynak miktarının bu kaynağın yıllık üretim miktarına bölünmesiyle bulunur. Yani bu bizim için ne demek oluyor? Gördüğünüz gibi bir grafiğimiz var ve bu grafikte bizim mavi noktalarımız bizim için e, stock to flow modeline göre hareket ettiği anlamına geliyor. Kırmızı noktalarımız da bizim için e, beklenen dışında hareket yaptığını sergilediğini gösteriyor. Şimdi stok akış modeline göre biz e, gördüğünüz gibi iki bin on yılından gelen bir grafik bu. Yaklaşık bizim için on bir yıllık bir grafik ve Bitcoin'in uzun vadede artış şeklini görüyorsunuz. Parabolik bir artışa sahip Bitcoin uzun vadede. Şimdi o yüzden size her zaman hodl diyorum, düşüşlerde stres olmayın, satmayın diyorum. Bu piyasaya lütfen ihtiyacınız olmayan parayla girin diyorum. Çünkü gördüğünüz gibi Bitcoin ilerleyen yıllarda da bizim için birçok ileri düzey zincir analizlerine göre çok değer kazanacak. Aynı şekilde Stock to Flow modeli de bize bunu kanıtlıyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in ilk başta bu boğa koşusunda, yani ilerleyebilecek süreçte bizim yüz bin dolara varabileceğimizi söylüyor ve ayrıyetten Bitcoin'in dokuz on yıl sonraki hedefinin yaklaşık bir milyon dolarlar olduğunu bize söylüyor. O yüzden manipülatif düşüş haberlerinde, Çin'in düşüp düşüş haberlerinde dediğim gibi Çin'den bir ara biz çok fazla bifu diyorduk. Bildiğiniz gibi Çin fiyatı düşürmeyi başarıyordu. Fakat gördüğünüz gibi şu an Bitcoin yeniden kırk yedi bin seviyelerinden fiyatlanıyor. O zaman stres olup satan insanlar şu an nereden alacağım diye düşünüyor. Dediğim gibi o yüzden düşüşlerde stres olup satmayın. İhtiyacınız olmayan parayla bu piyasaya girmeniz lazım. Kafanıza yas-, yastığı kafanıza rahat bir şekilde koyabiliyorsanız e, bu sizin için daha mantıklı olacaktır. Stock to flow modeline göre de bizi daha bir artış bekliyor. Kırmızı noktalar son zamanlarda yaygınlaşmış bizim için. Bu da bizim biraz daha modelden saptığımız anlamına geliyor. Modelin geri, geri içine girmemiz muhtemeldir diye düşünüyorum. Bitcoin e, ola ki elli bir bin dolar üzeri bir günlük kapanış yaptığında, yeni bir koşu başladığında bizim için dediğim gibi bu stok akış modeline göre de yeni bir rekor beklentilerimiz var. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer grafiğe geçelim. Arkadaşlar bu da bizim için bir başka stok akış modeli grafiği, fakat bu grafikte bizim odaklanmamız gereken dokuz yıllık periyotlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki bin on üç yılında, yani aşağıdaki turuncu çizgiden bahsediyorum. Bir tepe yapıyoruz. Ardından bir ayı marketine giriyoruz. Ondan sonra bir tepe yaptıktan sonra fiyat artık kademe kademe düşmeye başlıyor ve biz en sonki tepemizi iki bin yirmi bir yılında yapıyoruz. Şimdi bizim iki bin on altı yılından gelen, yani yukarı e, turuncu çizgiden gelen kısımda gördüğünüz gibi bir tepe yapıyoruz. Aynı iki bin on üç yılındaki gibi e, ve ondan sonra fiyat kendini aşağı doğru çekmeye başlıyor ve ardından bir tepe daha yapıyoruz. Fakat bu tepe bizim için yeterli bir tepe olmuyor. Hem stok akış modeline göre hem de diğer zincir, zincir analizlerimize göre. Ve burada Bitcoin'e göre bir, bir tepe daha bekleniyor. Bir rekor beklentisi daha bekleniyor. Bu rekor beklentisinden sonra ayı marketine girileceği düşünüyor Bitcoin'de. Ve dediğim gibi bu tepede bizim için çok uzak diyemem. Şu şekilde elli bir bin dolar üzeri bir günlük ve haftalık kapanış yaparsak bu piyasayı biraz daha FOMO'ya itecek ve alıcıların daha çoğalacağını anlayabiliriz ve o saatten sonra fiyatın çok hızlı yükselişler göstermesi bizim için masada olabilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var ve Bitcoin'de HODL stratejisinin genel olarak hiç kaybettirmediğini bize gösteriyor bu grafikler. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen zaman kaybetmeden diğer grafiğe geçelim. Arkadaşlar bu grafikte bizim için birden fazla tutulan Bitcoin cüzdan sayılarındaki Bitcoin'lerin durumunu gösteriyor ve birden fazla tutulan Bitcoin sayıları, yani bu buna bin de dahil, on bin de dahil, gördüğünüz gibi Haziran ayından beri tutulan Bitcoin miktarları her cüzdanda neredeyse artıyor ve de bu da bizim için gayet olumlu bir durum. En sonki yirmi dokuz bine düşüşümüzden sonra Haziran ayından sonra gördüğünüz gibi birden fazla tutulan cüzdanlardaki Bitcoin sayısı gitgide artmaya başlıyor ve aynı şekilde cüzdan sayısı da, tutulan Bitcoin cüzdan sayısı da bizim için artıyor. Şimdi bizim için burada önemli bir direncimiz var. sekiz yüz beş bin direnci. Ola ki sekiz yüz beş bin direncini aşabilirsek bu cüzdan sayılarında burada Bitcoin'in fiyatında gerçekten güzel tepkiler görebiliriz. Önceki zamanlarda bu kesik çizgiyle gördüğünüz seviye, yani sekiz yüz beş bin adet cüzdan sayısı bizim için gayet önemli bir seviye olarak çalışmış. Bunu da yakından takip edeceğiz. Gelişmeler oldukça size ilerleyen videolarda anlatacağım. Dediğim gibi önemli bir dirence geldik. Ola ki bu direnç kırılımı sonucu ve Bitcoin'de fiyatı elli bir bin dolar üzeri bir kapanış yaparsa Bunlar bizim için gayet olumlu olacak şeyler. Lütfen düşüşler sizi stres etmesin. Bunu her videomda diyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Evet arkadaşlar, dün gece canlı yayından sonra katıla özel grupta ısı tahtalarını aslında güncel olarak paylaşmıştım. Bugün de bu videomda güncel olarak yer vermek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi düşüşlerde benim yoğun alım emri gördüğüm seviye kırk beş bin dolar seviyesi. kırk beş bin dolar seviyesi bizi kısa ve orta vadede tutabilecek bir seviye. Düşüşlerde, yükselişlerde de kırk yedi bin, kırk sekiz bin beş yüz seviyelerinde yoğun alıcı emirleri görüyorum. Yani bu ne demek oluyor? Fiyat kırk sekiz bin dolar üzerine atarsa, kırk sekiz bin beş yüzdeki alıcıları toplarsa bu FOMO'nun etkisiyle fiyat elli bir bin dolarlara kadar ilerleyebilir. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Düşüşlerde de kırk beş bin dolar bizi kısa ve orta vadede tutabilecek güzel bir bölge. Uzun vadede hangi bölge tutar diye sorarsanız bana kırk dört bin seviyeleri bizim için gayet ideal destek bölgeleri Bitcoin'de düşüşlerde. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Bunları da stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekası son hızıyla çalışmalarına devam ediyor. Son yirmi günde altmış bir coin'de sadece bir tanesinde nötr kapattı. Diğerlerinde karda kapattı. Son işlemlerinin hepsinde de karda ve aynı şekilde şu şekilde de kar oranlarımızı göstermek istiyorum. C H Z'de yüzde on beş, N E O'da yüzde on dört, O N T'da yüzde on, A D A'da yüzde yirmi altı, E O S'da yüzde on bir ve yüzde on dört, yüzde on iki, yüzde yedi, yüzde dokuz diye gidiyor. Siz de yapay zeka sinyallerinden tamamen ücretsiz bir şekilde yararlanmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Oraya katılarak yapay zekanın sinyallerinden yararlanabilirsiniz. Ben sizi daha uzatmadan videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de dün itibariyle günlük ve haftalık kapanış bizim için gayet olumlu geldi. Günlük ve haftalık kapanış kırk altı bin sekiz yüz dolar üzerinde olması bizim için gayet olumlu oldu. Şu anda bir test babında geri çekilme mevcut Bitcoin'de. E, korkulacak bir şey yok dediğim gibi. Yani Bitcoin'de kırk beş bin seksen dört bölgesini düşüşlerde kaybetmediğimiz sürece korkulacak bir durum yok diyebilirim. Yükselişlerde de bizim için önemli bir direnç halinde çalışacak bölge kırk sekiz bin iki yüz yirmi dört bölgesi. Gördüğünüz gibi tarihte biz ne zaman buraya geldiysek buradaki shortçuların likiditasyonu alınıyor ve ondan sonra fiyat kademe kademe aşağı çekiliyor. Yani, e, Bitcoin'de, e, bizim kısa vadede iki tane kritik noktamız var. kırk beş bin dolar bölgesi, kırk beş bin dolar bölgesini kaybedersek kırk beş bin ila kırk iki bin arasında bir yolculuğa tekrardan inebiliriz. Fakat yükselişlerde de kırk sekiz bin iki yüz yirmi dört üzeri bir kapanış görürsek aynı şekilde ısı tahtalarında da kırk sekiz bin beş yüz seviyelerinde yoğun alım emirleri görüyorduk bu bölgelerde. Fiyat bu bölgelerde tutunmayı başarabilir. Ola ki kırk sekiz bin iki yüz yirmi dört dolar üzerinde bir kapanış görürsek. Hemen süper trende bakmak istiyorum. Süper trend de gördüğünüz gibi kırk beş bin dolar bölgesine denk geliyor. Ola ki kırk beş bin dolar bölgesi altı bir kapanış bizim için satış baskılarının oluşabileceğini ve Bitcoin'in fiyatının bir tık daha geri çekilebileceğini bizlere söyler. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Hemen hareketli ortalama bazında bakmak istiyorum.
Bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için gayet olumlu bir durum. Yani şunları söylemek istiyorum. Bitcoin'de şu an korkulacak bir durum yok. İleri düzey zincir analizleri, aynı şekilde temel veriler, son zamanlarda ülkelerden gördüğümüz destekler, aynı şekilde bugün itibariyle Walmart'tan bir açıklama geldi. Kripto para danışmanlığı ile ilgili. Bunlar da bizim için gayet olumlu haberler. Tek sorunumuz vaka sayıları. Bunları da zaten canlı yayınlarda sürekli değiniyorum. E, teknik ve ileri düzey zincir analizlerinde sıkıntı yok. Temel verilerde ufak pürüzler var. Bunların da takip edilmesinde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden e, Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum'da da gördüğünüz gibi otuz üç bin üç yüz kırk dolardan bir satış yemiş bulunmaktayız. üç bin üç yüz kırk dolar üzeri bir kapanış görürsek bu fiyatı üç bin dört yüz elli yani kabaca üç bin beş yüz dolarlara kadar götürebilir. Düşüşlerde takip etmemiz gereken bölgede üç bin doksan yedi bölgesi, üç bin doksan yedi bölgesi altında bir kapanış görürsek bu fiyatı iki bin dokuz yüz dolarlara, iki bin dokuz yüz doksan yani üç bin dolarlara kadar geri, geriletebilir. Bunların da takip edilmesine fayda var. Ethereum'larımı da e, bu e, yükselen beyaz trend kırılmadığı sürece, aşağıdaki yükselen beyaz trend kırılmadığı sürece satmıyorum. Ola ki kırılırsa da ufak bir kar alımı yaparım. E, sonra kendime güzel bir destek bölgesi belirlerim. O bölgenin de altına düşerse dediğim gibi orada tam bir çıkış yaparım. Kademeli bir şekilde çıkış yaparım. Şimdi Ethereum'la ilgili de gerçekten sonbaharda güzel hareketler bekliyorum. Bitcoin'in hareketi olumlu olursa e, şu an en güvendiğim coinler arasından biri Ethereum diye düşünüyorum. Süper Trend'e de bakmak istiyorum. Süper Trend de bizim dediğimiz bölgeyle aynı bölgeye geliyor. üç bin altmış dört dolar altı bir kapanış Ethereum'da satış baskılarını oluşturabilir bizim için. Hareketli ortalama bazında bakacak olursak da gördüğünüz gibi bütün hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Bu da bizim için gayet ayrı bir olumlu durum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksine ve Bitcoin dominansa değinelim. Arkadaşlar Bitcoin dominansta da an itibariyle bir düşüş görüyoruz günlük bazda. Şimdi neler olabilir? Dominansta kırk dört bölgesinin kaybedilmesi, kırk dört elli dokuz bölgesinin kaybedilmesi altcoin'lere bir tık daha para girebileceğini anlatır bizlere. Fakat bizim için asıl önemli olan nokta kırk bir bin seviyelerine geldiğinde dominans, altcoin'lerde güzel bir hareket bekliyorum. Aynı şekilde Bitcoin o sırada bizim için yatay bir hareket sergilerse bunların da takip edilmesinde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden dolar endeksine geçelim. Arkadaşlar gün itibariyle dolar endeksinde de bir yükseliş mevcut. Fakat bizim dolar endeksinde odaklanmamız gereken iki kısım var. doksan üç dolar üzerinde bir, doksan üç üzerinde bir kapanış yapmadığı sürece bu bizim için gayet olumlu bir durum. Aynı şekilde düşüşlerde doksan ikinin altına sarkabilirsek bu bizim için ayrı bir olumlu durum olur. doksan üç üzerine çıkarsak bu bizim için kötü bir durum olur. Bunları da söylüyorum, uyarımı yapıyorum. Dolar endeksini de takip edebilirsiniz yakından. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.